Ne yapıyorsunuz? Burası bizim evimiz.
Aa, dur Dhanak abla. Her şey bitti. Bankacılar evimizi mühürlediler ve bir şey yapamayız.
Ama bunu yapmaya hakkınız yok.
Bankaya sekiz taksidimiz var abla. Onlar bize ihbar göndermişlerdi ama babam cevaplamadı bir türlü.
Ben gidip onlarla konuşacağım.
Dhanak abla, bu bir işe yaramaz. Onların bize söyledikleri şey parayı verin, evinize alın, öyle dediler.
O parayı ödeyeceğiz Parak. Biz maddi durumumuz iyi olmadığı için ödeyemedik. O parayı son kuruşuna kadar mutlaka ödeyeceğiz. Şimdi siz burada bekleyin. Ben para bulmaya gideceğim.
Abla, bu kadar parayı nereden bulacaksın?
Babam polislik eğitimim için para ayırmıştı. Ama önce evimizi kurtarmamız gerek. Gidip o parayı çekeceğim. Affedersiniz efendim.
Evet.
Ben Dhanak Mahendra Parekh.
Buyurun.
Sizinle konuşmam gerekiyor.
Dinliyorum.
Efendim, borcumuzun fazla olduğunu biliyorum. Şu an hepsini ödeyemeyiz. Ama size biraz para ödersem bu işlemi durdurabiliriz, öyle değil mi?
Üzgünüm hanımefendi. Mesele bir ya da iki milyon rupi yatırmak değil. Bu elli milyonluk kredi. Geriye otuz sekiz milyon kaldı. Biz size uyarı yazısı gönderdik.
Efendim, efe...
Üzgünüm, size hiçbir şekilde yardım edemem. Hadi gidiyoruz.
Efendim lütfen, mutlaka bir yolu olmalı. Bize yardım edin lütfen.
Çok üzgünüm.
Affedersiniz.
Efendim lütfen. Evet.
Ben Akash Karodia. Turupati Araba Servisi Müdürüyüm. Bay Parekh bizden lüks bir araç kiralamıştı. Yarına kadar bize toplam yetmiş milyon ödemelisiniz.
yetmiş milyon mu?
Yoksa ben sonuçlarına karışmam.
yetmiş milyon.
Dün kızını evlendirdi. Şimdi de bunlar oluyor.
İnsanlar ayağını yorganına göre uzatmalı, öyle değil mi?
Dhanak abla, şimdi ne yapacağız?
Her şey güzel olacak. Ve her şeyi yoluna koyacağız. Bu olanları babam asla bilmeyecek.
Ama taburcu olduktan sonra her şeyi öğrenecek zaten.
Onu Mumbai'ye götürmeliyiz. Doktor bana onun tedavisinin burada olamayacağını söyledi. Bu müzayededen ne kadar para alırsak kredi ve arabaya olan borcumuzu öderiz.
Bugün başımıza ne geliyorsa bunun sebebi sensin ama abla.
Bugün acil olarak Mumbai'ye gitmeliyiz.
Ona bugün gününü göstereceğim.
Bekle.
Aa, hey! Aa, benden ne istiyorsunuz?
Mahendra Parekh nerede? Çabuk söyle. Senin yüzünden başka bir adamı yakaladık. Bizi bilerek yanlış Mahendra Parekh'e gönderdin değil mi? Konuş!
Aa, hayır, ben bilmiyorum. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Konuş yoksa seni burada öldürürüm.
Beni, beni öldürme. Beni öldürme, sana söyleyeceğim. Söyleyeceğim, tamam. Mahendra senin hapisten çıkacağını bildiği için buralardan kaçtı efendim. Yine yer altına indi.
Demek öyle. Yok artık. Bu Gujaratlı kızın burada ne işi var? Niye geldi ki? Sen var ya, bugün çok şanslısın. Gel bakalım. Şu üstünü biraz düzeltelim, hadi bakalım. Ben döneceğim.
Ben de giderim. Aa, tamam. Hiçbir yere gitmiyorum, tamam. Hadi gidip çay içelim bari.
Aman tanrım, rüya değildi.
Aklını mı kaçırdın?
İşine bak sen.
Ama sen...
O gün düğünde prensesler gibiydi. Ve bu haliyle de tam bir peri kızı. Ne giyse çok yakışıyor bu kıza.
Dhanak. Ama benim cüzdanım nereye kayboldu? Biraz önce elimdeydi. E, nereye kayboldu?
Baba.
Aman tanrım. Kim bu Dhanak?
O benim kızım.
Sen merak etme, biz yanındayız. Her şeyi hallederiz. Sen hiç merak etme, tamam mı?
Oh yüce tanrım. Neden ona baba dedi bu? Peki Mumbai'de ne işleri var?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.